Sevgili Pasaj TV izleyicileri, hepinize merhaba. Meltem ben, tanıştığıma memnun oldum. Bugün sizlerle Montaigne hakkında konuşacağız. Bütün adıyla söyleyecek olursak Michel de Montaigne. Bilinen adıyla Montaigne. Montaigne benim çok sevdiğim bir yazardır. Genelde Fransız edebiyatını ve düşünürlerini incelediğinizde aslında herkesin sevdiği yazar konumuna, düşünce adamı konumuna geçiyor. Çünkü Montaigne'in bütün işi tamamıyla kendisiyle olmuş. Yani kim, neden bu dünyaya gelmiş, neden bu o doğduğu çağdaki insanlarla beraber yaşıyor, neden o doğduğu çağdaki kurallara biat etmek zorunda. Her zaman ve her yerde bunun sorgulaması içine girmiş. Bunları tartışmadan önce biraz onun hakkında size bilgi vermek istiyorum. Montaigne 1533 yılında Fransa'da doğuyor ve o zaman için tabii ki şanslı sayılabilecek soylu sınıfına ait bir tabakadaki ailenin bireyi oluyor. Bu yüzden de güzel bir eğitim alma, aldığı eğitimi sorgulama, tabii ki erkek olduğu için de istediği şeyin peşinden gidebilme, soylu sayılabilecek erdemlerin peşinden gidebilme şansına sahip bir birey. Yaklaşık 5-6 yaşına kadar evde eğitim alıyor ve sonrasında örgün eğitime başlıyor. Fakat örgün eğitimde onu çok fazla rahatsız eden bir şey var. Bu da ezberci eğitim. Çünkü Montaigne'in hafızasının kuvvetli olmadığı söyleniliyor. Birçok yerde bulabileceğiniz bir bilgi. Bu sebepten dolayı da örgün eğitimin ezberci temele dayalı olması Montaigne'i aşırı rahatsız ediyor. Ve bu yüzden bunun üzerine düşünürken eğitim sistemini sorguluyor. Kişiler neden ezberci eğitime tabi tutuluyor bunu sorguluyor. Aslında sadece bunları sorgulamıyor. Montaigne'in bütün hayatı şüphecilik ve sorgu üzerine yaşanmış bir hayat. Bu birçok kişi için aşırı rahatsız edici olabilir ama Montaigne sorguyu nerede yapacağını bildiğinden dolayı aslında onun için çok verimli bir hayat geçirmesine sebep oluyor. Çünkü Montaigne'in işi gücü kendiyle, tamamıyla kendini sorguluyor. Diyor ki ben burada neden yaşıyorum, neden bu insanlarla beraberim, neden bu vatan parçasına hizmet etmek zorundayım, neden ahlak sahibi olmak zorundayım, neden erdeme sahip olmak zorundayım, neden, neden, neden? Her konuda bir nedeni var ve ne güzel ki bu nedenlerin hepsine bir cevabı var. Aslında günümüzde bize böyle çok fazla öğretilmeye çalışılan bu işte kendini sev, içine dön, kimsin, onu fark et, karanlığına yüzleş tarafında Montaigne aşırı başarılı. Türkçesi iç gözlem olan bir düşünce biçiminin kurucusu olarak sayılıyor. Yani bugünkü bu Zen Bubble öğretilerinin aslında temelinin daha eskiye dayananları vardı tabii ki ama Avrupa Edebiyatı'na bakıldığında temelinin Montaigne tarafından atıldığını söylemek yanlış olmayacak. 1533 yılında 16. yüzyılda doğuyor ve bu demektir ki kadının adı okunmayan bir yüzyılda doğuyor. Zaten Eserini incelediğinizde de kadınlarla pek işi olmadığını görebiliyorsunuz. Kadın her konuda nedeni olan Montaigne'in kadınlar neden bu şekilde konusunda yalnızca kadına ait süs ve şaşayı erkeklerin karşılamaması gerektiği eleştirisini getirebiliyor. Aslında bu Montaigne'in biraz magazinsel kaçacak ama kadınlarla işi olmamasıyla da alakalı. Etienne de la Boétie ile arkadaşlığını incelemenizi özellikle tavsiye ederim. Ben bu videoda yer vermeyeceğim fakat çok özel ve değerli bir arkadaşlık. Bu yüzden de birçok çevre tarafından kadın düşmanı olarak adlandırılabilir. Fakat hem o zaman yaşadığı konjonktür hem de Montaigne'in kişisel sebepleriyle Montaigne bir kadın düşmanı değildi ama kadınlarla işi yoktu diyebiliriz. Kadın ve erkek ayrımında da çok fazla aslında ilgilenen biri değildi. Aslında insan olmak ne demek? Oraya çok fazla öze dönük bir düşünce yapısı var Montaigne'in. O yüzden düşünce insanı diyebiliriz. Baktığınız zaman hayatın temelinde insan başlangıç olarak sayılıyor. Yani medeni yaşamın temelinde ya da işte dünyadaki en önemli ırk ve varlık olarak sayılan insan Montaigne için bu kadar da önemli bir varlık değil. Çünkü hayvanlarla herhangi bir farkının olmadığını, sadece sözel yani konuşma yeteneğinin bir farkı olduğunu, bunun da doğru kullanılmadığı takdirde bir hayvanın insandan daha üstün olabileceği iddiasında bulunuyor düşünerek. Denemeler kitabını başlangıcında şundan bahsediyor Montaigne. Diyor ki bu kitabı ben kendim için yazdım. Kitapta beni, ben de kitabı bulursunuz diyor. Çok etkileyici bir cümledir bu. O yüzden baştan isterseniz bu kitabı bırakın diyor. Yani edebi açıdan baktığınızda tamamıyla eleştiriye kapatıyor kendini bir yandan. Bir yandan da gelebilecek eleştirilerin filtrelenmesine sebep oluyor. Yani siz kitabı okurken ya bu adam niye böyle düşünmüş ki, ne kadar saçma diyemiyorsunuz. Çünkü tamamen kişisel bir düşünce orada onun yer verdiği. Ve iç gözlem yaptığından dolayı kitabın çoğu yerinde de kendinizle alakalı parçalar bulabileceğiniz bir esere dönüşüyor. Düşünce adamı olması, yani bir filozof olması sebebiyle de aslında filozof olması düşünce biçiminden ötürü geliyor. Çünkü tamamıyla kendinin ne olduğunu, nasıl düşünmesi gerektiğini, neye nasıl tepki vermesi gerektiğini ya da karşısına bir şey çıktığında onu nasıl değerlendirmesi gerektiğine dair çok fazla düşünüyor. Tabii ki bir yandan baktığınızda da bunu düşünebilecek kadar zaman ve para açısından şanslı, avantajlı bir birey. Montaigne böyle bir aileye doğmasaydı bence bunları düşünür müydü? Evet, düşünürdü. Çünkü düşündüğü şeyler hepimizin zaman zaman aklına gelen ve bu yüzden onunla birbirimizi bağdaştırabileceğimiz düşünceler ortaya atıyor. O yüzden de evet, fakir bir aileye doğsaydı, işte toplumsal, sınıfsal açıdan dezavantajlı bir aileye doğsaydı muhtemelen bunları tekrar düşünürdü.
Fakat bu kadar derinlemesine düşünebilir miydi orasını bilemiyorum tabii ama iyi ki zengin, toplumsal olarak avantajlı bir sınıfın içerisinde doğmuş diyebilirim. Çünkü Montaigne'i tanımaktan ve okumaktan çok mutluyum ben. Montaigne'in takık olduğu iki konu var. Yani hayatı boyunca taktığı ve insanları da bu açıdan yönlendirmeye çalıştığı. Zaten kendisi bir moralist, yani ahlakçı. Kişinin ahlakının ciddi manada kendi tarafından oturtulması gereken bir şey olduğuna inanıyor. Yani eğer bir kişi ahlaka sahip değilse, bu ahlak herhangi bir şey olabilir bu arada Montaigne açısından. Ama tamamıyla ahlaksız ve ahlak üzerine hiç düşünmediyse o insan onun için değersiz. Erdem çok önemli bir konu. Her kişinin erdem sahibi olması gerektiğine inanıyor. Bu arada bunu genelliyorum fakat kadınlar bunun içine çok fazla sokulmuyor Montaigne tarafından. İşte baba figürleri, erkek figürü erdem sahibi olması gereken taraf olarak gösteriliyor tabii. Ama dediğim gibi o zaman için bunu bile düşünmek muazzam bir düşünce biçimi. Erdem sahibi olmanız gerekiyor. Şimdi bu dönemle o dönemi karşılaştırdığımızda Montaigne acaba bu dönemde işlemeyen bir şey mi söylemiş derseniz bu iki takıntılı olduğu konu hakkında, hayır. Günümüzdeki insanlığı değerlendirdiğinizde evet, ahlak ve erdem eksikliği bence inanılmaz derecede görülüyor. Bunun iyi ahlak sahibi, kötü ahlak sahibi olmakla bu arada değerlendirmiyorum. Fakat ahlak üzerine düşünme, ben ne yapıyorum, kimim, neden buradayım, niye bu insanlarla beraber yaşıyorum konusunda ciddi eksiklerimiz olduğunu düşünüyorum. Ve bunun da bizi bir yerden belirlememeye ittiği sonucu çıkıyor benim için. Ve erdemsiz hayat ne yazık ki bir nevi kaotik bir hayat oluyor. Söylediğim gibi Montaigne'in en önemli özelliklerinden biri herkesin aklına gelebilecek soruları dönüp kendine sorması ve bunlar hakkında cevap veriyor olması. Ve Montaigne'in bir diğer en önemli dikkat çektiği konulardan biri de Tanrı mefhumu. Çeviriye göre değişiyor. Bu arada Montaigne'in denemeler çevirisi çok fazla kişi tarafından, çok fazla yayın evi tarafından çevrilmiş ve basılmış bir kitap denemeler. O yüzden denemeleri hangi yayın evinden okuduğunuz ve hangi çevirmenden okuduğunuzun çok ciddi önemi var. Çünkü Montaigne Hristiyandı ve Tanrı'ya Fransızca Dieu diyordu. Birçok çeviride Tanrı kelimesi bizim Türkçe çevirilerimizde Allah olarak kullanılıyor. Fakat Montaigne'in Tanrı sıfatını kullandığı yerlerde Allah sıfatını kullanmak Türkçe için doğru karşılık olmuyor. Çünkü genelde Montaigne'in bahsettiği tanrılar Hristiyan dinindeki, yani semavi dinlerdeki genel olarak tanrı vasfındaki tanrılar değil, mitolojik tanrılar, Zeus, Venüs gibi tanrılar. Bu yüzden de yani insan bedeni fakat tanrılaştırılmış, insanlar tarafından tanrılaştırılmış tanrılardan bahsediyor. Ve bunu aşırı absürt, yani saçma buluyor. Madem diyor bir şeyleri tanrılaştıracaktık ve bu insan olacaktı, o zaman bari ona iyi özelliklerimizi verseydik diyor. Yani çok fazla çiftleşmesi, işte üremesi, korkuları, birbirleriyle girdikleri kin ve entrika içeren savaşlar değil de en azından iyi güzeli onlara yükleseydik, bu bile çok saçma diyor.
O yüzden de insanın tanrı vasfı yüklenmesi Montaigne açısından aşırı saçma bir durum. Bunu asla kabul etmiyor. Ve denemelerde birçok yerde tanrılar üstüne, tanrı, insanlar gibi bölümlerinde buna ciddi yer veriyor. Zaten Montaigne'e göre insan için en büyük kaos oluşturabilecek durum korkular. Eğer korkularını yenebilirse bir insan ve korkuları açısından kendini tanıyabilirse yenilmez bir kişi haline geliyor ve bunları söylemenin bir erdem olduğunu söylüyor Montaigne. Yani eğer korkularınız varsa ve bunları dile getirebiliyorsanız, aslında korkularınızı tanıyabiliyorsanız ciddi bir erdem sahibi olduğunuzu söylüyor. Çalışmayan ve zengin, dediğim gibi de avantajlı bir birey olduğu için de şöyle bir eleştirisi de var. Kendi lehine bir eleştiri. İşte soruyorlar bize diyor, ne yapıyorsunuz, çalıştınız mı, bugün hayatınızda ne yaptınız falan filan. Ben diyor asıl diyor yaptığım diyor, kendinize bunu söyleyin diyor, yaşadım bugün diyor. Yaşamak en büyük yapılabilecek en güzel şey diyor. Bu biraz onun aslında hayat gailesinin işte çok fazla ciddi sıkıntılar içerisine geçmemesiyle de bence alakalı. Fakat katıldığım nokta şu, evet yaşamak ve her günü en azından yaşayabilerek, yani yaşayarak tamamlamak bence çok önemli bir şey. Bu yüzden Montaigne'e katılıyorum. Montaigne'in şüpheciliğini en iyi görebileceğiniz cümlelerinden biri de şu: bana doğru gelen hiçbir fikir yoktur ki kimi zaman yanlış da gelmesin diyor. Yani bütün fikirler Montaigne için hem aynı zamanda hem yanlış hem doğru olabilir ihtimaller dahilinde. Montaigne'in bir de çok önemli dünyaya kattığı önemli şeylerden biri, sıfatlardan ve tanımlardan biri dünya vatandaşlığı. Ve bu konuda o kadar güzel bir tanımı ve o kadar güzel bir açıklaması var ki gerçekten beni kendine hayran bırakıyor. Montaigne diyor ki kişi değişmedikçe, korkularıyla yüzleşmedikçe, kendini tanımadıkça, neyi sevip neyi sevmediğini bilmedikçe, vatanıyla ilgili problemleriyle yüzleşmedikçe dünyanın neresine giderse gitsin aynı sıkıntıyı beraberinde götürür. Çünkü o kişi yer değiştirse de aynı kişi olarak yer değiştirirse onun hayatında hiçbir şey değişmeyecek diyor Montaigne. Ve bu benim için inanılmaz güzel bir şey. Kesinlikle katılıyorum buna. Dünyanın neresine giderseniz gidin, aynı insan olarak giderseniz hayatınızda ister Kanada'da yaşayın ister Afganistan'da hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü siz aynı insansınız. Bu çok önemli bir bence noktaya parmak basıyor burada Montaigne. Ve dünya vatandaşlığı denilen kavramı ve tanımı bizim hayatımıza Montaigne katıyor. Çünkü dil kalıpları üzerinde sıkışıp kalmayı, dünyanın bir yerine gidememeyi, bunun belirli sebeplerle zorlaştırılması gibi konulara şu anda da bizim, yani bu 21. yüzyılda baktığımız açıdan 16. yüzyılda bakıyor ve bunu ciddi bir dille eleştiriyor. Denemeleri okurken Montaigne açısından bana en çok zevk veren, yani bir yazar okurken hatta en çok zevk veren şeylerden biri bu ama Montaigne'de bu çok kuvvetli. İnsan portreleri ve o olay örgüleri o kadar güzel düşünülmüş ve o kadar samimi ki Şeyi söylüyorsunuz yani böyle yapıyorsunuz. Aa bu düşünün, Montaigne bu kitabı 16. yüzyılda yazdı ve ben 21. yüzyılda yaşayan bir insanım. Fakat onun kitabını okurken mesela Krallar bölümündeki tasvirinde hala 21. yüzyılda o kralı bulabiliyorum ben. Demek ki Montaigne aşırı ileri görüşlüydü de diyebiliriz. İleri görüşlü de doğru tanım oluyor mu aslında bilmiyorum ama aşırı iyi bir gözlemciydi, daha iyi bir yorum olur sanırım. Çok iyi bir gözlemciydi ve insanın kendiyle uğraşmadığı sürece hiçbir şeyin ne değişeceğini ne de değiştirebileceğini biliyordu. Ve son olarak şöyle toparlayacak olursam videoyu da Montaigne'in bir cümlesiyle bitireceğim. Kendinizle ilgili bir probleminiz varsa, kendinizi tanımaya çalışıyorsanız, kim olduğunuzu sorguluyorsanız, neden belirli bir bölgede doğduğunuzu ve belirli bir insan topluluğuyla muhatap olduğunuzu sorguluyorsanız, kanunların ne demek olduğunu sorguluyorsanız, neden işler neden işlemez olduğunu sorguluyorsanız, kendinizle ilgili sorguladığınız ne varsa gerçekten Denemeler kitabında bunun cevabını bulabilirsiniz. Çünkü Montaigne biraz bizim yerimize yazmış gibi ama bunu başlangıç olarak sayın. Ve size verebileceğim en büyük tavsiye, belirli bir yaşa gelmiş, bence 10 ile 15 yaş aralığındaki her çocuğun başlangıç olarak okuması gereken bir kitap. Anlaması zaman içerisinde tekrar okumasıyla doğru orantılı olarak değişecektir muhtemelen. Fakat kesinlikle ve kesinlikle en azından bu kitaptan haberdar olması ve 2-3 sayfada olsa çevirmesi bence çok önemli. Çünkü sorgulayıcı düşünce sistemini kişi kendine oturtursa, hele ki küçük yaşta oturtursa gerçekten çok ciddi şeyler başarabileceğini düşünüyorum ben. Montaigne'in sözünü de size okuyacağım çünkü yanlış şekilde telaffuz etmek ve yanlış söylemek istemiyorum. Ben de ezberci eğitime karşı olduğum için genelde bazı şeyleri ezberlemem. Varlığınızdan sadakatle nasıl zevk alacağınızı bilmek mutlak ve deyim yerindeyse ilahi mükemmelliktir diyor Montaigne. Umarım varlığımızdan sadakatle nasıl zevk alacağımızı bileceğimiz bir hayat yaşama fırsatımız olur. Hepinize sevgiler. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.